Büyük bir hata var. Gol pozisyonu Okan Eken. Gol! Golle başladık, harika. Bir anda Zonguldak savunmasının hatası. Kocaelispor tarihinin en erken gollerinden birini izledik. Çok güzel bir ortam var. Evet sevgili seyirciler, zorlu karşılaşma Muhammed Ali Meteoğlu'nun düdüğüyle başladı.
Geçen
Evet, bu arada top kaybı Tayfun Aydoğan. Sol tarafı gördü Okan Eken. Arka direğe ortaladı. Kaleci elinden kaçırdı. Önemli bir fırsat bizim adımıza. Gerçek kaleci Gökhan Değirmenci geçen hafta kalesinde devleşmişti. Ani bir atak olabilir mi? Cem Ekinci önüne düşerse gol pozisyonu olabilir. Savunma hata yaptı. Cem! Gol mü?
penaltı.
İnanılmaz bir gol kaçtı. Atilla Turan. Atilla zorluyor pozisyonu. Atilla Turan. Gol pozisyonu. Müthiş bir müdahale. İlyas Kubilay. Yine net bir pozisyon. İlyas bekledi o pozisyonda. Aydoğan. Mert topa sahip oldu. Samet Ali Kaya. Tayfun. Zorluyoruz pozisyonu. Orta. Aman Allah'ım. Kaçmaz bu gol. Defansımızın uyuduğu bir dakikaydı. Son anda çıkarttı. Harikasın Gökhan Değirmenci. İskenderunspor hata çok tehlikeli gelişti. Karşılaşmanın otuz sekizinci dakikasında Artun'un kafa vuruşunda Gökhan Değirmenci.
İskenderunspor Nadir'le topları almaya çalışıyor çıkabilmek için. Bu şekilde Onur'u ve sol kanat oyuncusu Artun'u öne çıkartıyorlar.
Artun.
Geçiş toplarıyla öne topları düşürmeye çalışıyor e, Nadir. Buna engel olmamız gerekiyor. Dikkat edin, onların yirmi dokuz numaralı Hasan e, Hüseyin.
Hasan Hüseyin. Bu arada defansın arkasında çok iyi bir top gönderdi İlyas Kubilay Yavuz. Cem ikinci rakibinden sırırsa tehlike olabilir. Cem. Samet yanında. Çok iyi bir pas. Tayfun Aydoğan.
Devam.
Şut. Üstten out.
Hayır. Bunlar
sıfır İskenderunspor sıfır. Mert karşıladı. Harika bir pas. Cengizhan. Cengizhan. Gol! Gol! Gol!
İşte bu! İşte bu! İşte Kocaelispor! Cengiz Han! Dakika altmış yedi! Ayağa kalk Kocaelispor!
Topun bizde kalmasıyla birlikte oyun kurarak rakibin üstüne gitmemiz lazım. Hiç acele etmeye...
Kan Değirmenci! Maç bitti!
Bravo takım, bravo Kocaelispor.
Harikasınız Kocaelispor! Harikasınız Kocaelispor! Şampiyonluk meşalesi yıkılsın buradan. İşte bu!
Tebrikler takım, tebrikler Kocaelispor, tebrik.
Seviyoruz sizi. Fedakardır. Her acıya katlanır. Harikasınız çocuklar. Bravo. Yapacak daha çok işimiz var. Biz Kadıköy'de, Sami Yen'de, İnönü'de İstanbul saltanatını yıkmak için yıllarca uğraştık. Süper Lig'e de geleceğiz inşallah.